Şimdi bak.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim ve sevgili arkadaşlarım. Koyunlarımızın doğumları başladı. Bugün doğuran ilk koyunumuz 3 tane kuzu yaptı. 3 tane Merlo, pardon, 3 tane Württemberg kuzumuz oldu. Annesinin maşallah sütü çok güzel. Bundan sonra zaten doğumlarımız hızlanacak. Bundan sonra size doğumlarımızı daha detaylı bir şekilde videolarını çekip size göndereceğim. Damızlık kuzu zaten satışlarımız, toplu satışlarımız başlamıştı. Halen devam etmektedir. Kısmet olursa bundan sonra her gün size aşağı yukarı doğum videolarımı göndereceğim. Koyunlarımız 3 tane, 2 tane, bazen 4 tane yapıyor. Keşke 2 tane yapsalar. 3 taneyle 4 tane zor. Bakımı zor çünkü. Memeyi bulamıyor.
Selahattin Bey.
Bir dakika, bir dakika. Şuna memeyi bırak. Beni takip etmeye devam edin. Tıklamayı ve izlemenizi bekliyorum.
Aşağıdaki kuzularınız.
İneğimiz de doğum yaptı. Aslan parçası bir de buzağımız oldu. Onun adını da Paşa koyduk. Çünkü bizim kuzular biraz fazla olduğu için süt eksiğimizi Paşa'nın annesinden gidereceğiz. Size videoları bundan sonra devamlı olarak göndereceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Videolarımı izlemeyi ve takip etmeyi devam edin. Size telefonumu da veriyorum. Ulaşmak için 0530 883 45 88 nolu telefonda gece gündüz arayabilirsiniz. Her konuda sizlere yardımcı olmayı kendime görev kabul ediyorum.